Bu evliliğin bitmesi için oğluna şantaj bile yaptı. Allah kahretsin. Barış için hazırladığım protokolü aynen yayınlamışlar. Kim yaptı bunu? Kim benim bilgisayarıma girebilir?
Nikah günü yollanmış olmasa Barış yaptı yine diyeceğim ama mümkün değil. Belli ki dün başka şeylerle uğraşmışlar.
Ha, güvenlik kameralarında da kayıt yok. Şaka gibi. Resmen basına servis edilmiş her şey, hem de benim mailimden.
Şunu bir okuyun da hemen gazetelere yollayalım.
Artık kim inanır? Beni cadı ilan ettiler.
Magazin programlarından sonra haber bültenlerine terfi ettik. Hele şu son yaşananlardan sonra bir şey yapmak lazım ama öyle basın açıklaması gibi bir şey değil, daha farklı bir şey.
Çözümü Ebru Hanım'a söyledim. Basının karşısına herkesin inanacağı görüntülerle çıkmak gerek. Somut şeylerle.
Hayır, bu evliliği kabul etmeyeceğim. Barış'ı affetmeyeceğim.
Halka açılmak istiyorsunuz. Önümüzde üç ay var. Bu haberle güvenilir şirket imajı çizmiyoruz. Başlamadan biter bu operasyon.
Eğer bu dönemi iyi bir şekilde yönetemezsek Sinan Ersoy adı uzun bir süre manşetlerden inmeyecek.
Bu siyah tabloyu mutlu bir düğünle pespembe yapalım diyorsunuz.
Yok artık, daha neler.
Söyledikleri bu.
Asla. Asla böyle bir şey kabul etme anne.
İnsanlar kül kedisi masallarını seviyor Ebru Hanım. Bakın Cemre'nin resimlerine. Bütün gazeteler onun fotoğraflarıyla dolu. Bir tane negatif yazı yok. Bu kızı sevdiler.
Ben nefret ediyorum. İğreniyorum o kızdan.
Halkın içinden çıkan bir kız. Prensle evlenir ve halkın sevgilisi olur.
Bence de bunu holding lehine kullanabiliriz.
Bunu yaparsam teslim bayrağını çekmiş olurum.
Sadece şartlar değişene kadar öyle görüneceksiniz.
Hayır anne.
Bu krizi çözmek varken zarara niye katlanıyoruz? Toplumun algısında sizin gibi seçkin aileler duruşlarıyla güven kazanırlar. Evlilik gibi kutsal bir müessesede bile güvenilmez kararlar aldığınız düşünülmesin.
Hayır.
Bana bunu yapma anne. Lütfen. O dilekçeyi savcılığa verdiğinde biterim.
Sonunda bunu anladığına sevindim.
Tamam. Dize getirdin işte. Artık sürdürmeyelim bu çekişmeyi. Bir anlaşmaya varalım seninle. Bak. Ben de seni karşıma almak istemezdim. Ama Banu'nun o Güney aptalıyla evlenmesine izin vererek sen başlattın bu savaşı. Ben Cemre ile Güney tamamen hayatımızdan çıksın diye evlendim. Cemre aileye girince Güney defolup gidecek. Ee, yakamızdan düşecek diye düşünürken Sen yine ondan yana oldun.
Yanlışını daha büyük bir yanlışla düzeltmeye kalktın. Ama komik duruma düştün işte.
Ama sen de Güney'e bu kadar yetki vermeyecektin. Ama neyse tamam. Artık her şeyi değiştirmeye hazırım ben. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun. Sen ne istiyorsan öyle olsun. Cemre'yle çok büyük bir aşk yaşamıyoruz zaten. O da sırf Güney'e inat olsun diye kabul etti evlenme teklifimi. Annesi de sen kızı üstünden sınıf atlamaya çalışan zavallı. Ya bu bunlar benim için problem değil. Anında bitirir, eski hayatımıza döneriz. Ama lütfen, lütfen anne, şu saflarımızı bir belirleyelim. Güney aramıza girdiğinden beri koptuk seninle. Ne olur eskisi gibi olalım.
Artık hiçbir şey eskisi gibi olamaz ki Barış. Ben de yarattığın hasarı tamir etmen çok zor.
Anne boşanacağım diyorum. En kısa zamanda bitireceğim diyorum. Bütün şartlarını kabul ediyorum. Ama sen de o dilekçeyi savcılığa vermeyeceksin.
Bu evlilik bitmeyecek Barış. Tek şartım bu.
Efendim?
En az bir sene sürdüreceksin. Bütün skandalların gölgesi üzerimizden kalkana kadar, etrafımıza bulaşan bu pislik tamamen temizlenene kadar, herkesin dikkati üzerimizden dağılana kadar sürdüreceksin. Gürültüsüz patırtısız, olaysız bir sene. Hepimiz dişimizi sıkacağız. Ondan sonra ne istersen yaparsın. Ama şimdi ben ne diyorsam o.